Günaydın, hoş geldiniz kanalıma. Banyodayım, kendimi biraz toparlayacağım. Ondan sonra mutfağa geçeceğiz, kahvaltı hazırlayacağım. Hava harika. İki günlük dışarı çıkma yasağı var. Bugün cumartesi sabahı evdeyiz bugün. Biraz evimi toparlamak istiyorum. Sizinle biraz sohbet ederiz. Neler yaptım, nerelerdeydim ondan bahsederiz. Şimdi ben dün akşam duş aldım. Saçlarım hafif nemli, tam kurutmadan yattım. Çünkü bugün keratin bakımımı yapacağım. Zaten her banyodan sonra bunu kullanıyorum. Bunu size daha önce de göstermiştim. Birçok videomda var. Çok çok memnun kalmıştım. Şampuanını bitirdim. Sadece saç kremim kaldı. Saç kremini kullanıyorum. Aynı serinin şampuanını bitirdim. Devamında maalesef ki salı pazarında bulamadım ama ara ara uğruyorum devamını alabilmek için. Ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Yorumlarda bana yazın. Herkesin ev hali tahmin edebiliyorum. Biz ara ara restoranta gittik. Çünkü dışarıdan siparişlerimiz vardı. Onları hazırladık. Restoranın temizliğiyle biraz ilgilendik. Polen dönemi şu anda geçti. O yüzden her yeri yıkadık, hazırladık sezona. Ama sezon henüz bize hazır değil gibime geliyor. Neyse, her şeyin hayırlısı. Şimdi ben günlük bakım kremlerimi sürekli elimin altında olsun diye banyoda bulunduruyorum. Şöyle bir sepet yaptım kendime. Burada işte yüz yıkama köpüğüm falan, bunları daha önce gösterdim size, maskem falan. Burada Hindistan cevizim var. Bunu yeni aldım. Avokadolu krem. Bu aralar bunu kullanıyorum. Nivea'yı kullanıyordum. Onu restoranta bıraktım. Bunu zaten biliyorsunuz. Silikonlu bir kıvamı var. Bunu akşamları, yani her gün artık yapamıyorum. Yorgun oluyorum. İşte temizlik yapıyorum falan. Ama mutlaka gün aşırı göz çevreme sürüyorum. Faydası var mı bilmiyorum ama cildime erken yaşta <clears throat> hani çok geç yaşlar olmadan bakmaya çalışıyorum. Nemlendirmeye çalışıyorum. Saçım şeyini çekene kadar yüzümün kremini sürelim. Şöyle zaten harika da bir kokusu var. El yüz fark etmiyor. Göz çevresine de sürüyorum. Ben aslında normal yüz kremlerini göz çevrenize kullanmayın diyorlar ama bilmiyorum. Ara ara da Hindistan cevizi yağıyla dönüşümlü kullanıyorum. Yani bir gün yağ kullanıyorum. Bir gün kremi kullanıyorum. İki gün yağ kullanıyorum. Öyle öyle. Genel olarak kullandığım kremler bunlar. Yorumlarda almıştım. Kullandığım bakımları bize göster. Hani bakımda kullandığın ürünleri bize göster diye. Öyle Aras'la Yusuf içerideler. Onlar hala yatak keyfi yapıyorlar. Kahvaltıya ne hazırlasam hiçbir fikrim yok. Fırın bölümümüz açık olacak. Ekmek çıkaracak çünkü usta. Sabah kahvaltısına ekmek getirecekti. Saçlarım bu arada bayağı bir uzadı. Şu uçları ara ara kesiyorum. Kısaltıyorum. Şu ucundaki boyalar, renkler gitsin diye. Bunu doğal kurutmaya bırakacağım. Kendi kurusun. Isı çünkü saçlarımı şey yapıyor, kırıyor uçlarını.
Bugün temizlik yapmak istiyorum. Hazır 2 gün yasak çıkmışken, restoranda müşterilere falan zaten kapalıyken değerlendireyim günümü dedim. <clears throat> Mutfağımın ters tabanını silmek istiyorum. Evin genel bir temizliğini yaparım. Geçenlerde gardırobumu biraz sadeleştirdim. Azalttım giymediklerimi. İşte kaldırdıklarımı kaldırdım. Bağışlayacaklarımı bağışladım. İşte öyle. Sizde keyifler nasıl? Hiç YouTube gerçekten arkadaşlarımın paylaşımlarını da izleyemiyorum. Son zamanlarda sezonumuz başlamamasına rağmen yine de böyle güncel bir yoğunluk var. Mod olarak da düşük, düşük, düşük olduğum için belki de enerjim her şeye yetmiyor gibime geliyor bu aralar. Hızlıca makyajımı yapayım. Ondan sonra kahve faslında sizinle görüşelim.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least it was worth the try. At least it was worth the try. At least it was worth the try. I drive from your place, miss your lips, but I hate the taste. No fun in this game. I will call our bluff, 'cause using bodies isn't good enough. Slow down, this ain't love. Well, we fell apart just in time. Ooh, you say at least it was worth the try.
At least it was
Kahvaltımızı yaptık da şey başladı. Bu programı da çok seviyorum. Hafta sonları zaten oluyor. Tülin Şahin'le. Moda. Önce bir çörek yaptı. Vallahi takıldım kaldım. Her yer bir yerde. Ev toparlanacak, temizlik yapacağım bugün. Azıcık şunu izleyeyim, bir bardak çay içeyim. Dışarıda hava güneşli, açık. Geçenlerde perdelerimi yıkamıştım. Tabii vloglamadığım için günümü sizinle paylaşmadım. Bugün belki camları falan da sileriz beraber. Belki silmeye de biliriz. Dışarıdaki son durum. Bungalovun ikinci ikizini yaptılar. Şu tarafa yaptılar. Buralar işte odunlar, borular, sular. Çünkü gider falan döşenecek. Arası dışarıya bıraktım. Dedesinin yanına gitti, bahçeye çıktı. <clears throat> Ben de temizliğimi yapayım, sonra çıkarım belki bahçeye. Ben çayımı içtim, biraz programımı izledim. Müzik açtım, pencereleri açtım, havalansın. Yusuf kayınvalidemin evini süpürüyor. Aras evde birazdan. Yani bahçeye gitti, geri geldi. Bilmiyorum Aras'la nasıl temizlik yapacağım ama yatakta oturduğu için yatağı da değiştirmem lazım, nevresimleri falan. Neyse ben şimdi temizlik malzemelerimi çıkarayım. Şimdi şunu toz almak için kullanacağız. Şu dezenfekte için kullanacağız. Şu genel yüzey temizleyiciyi daha önce de size söylemiştim. Genelde kullanıyorum camlarımı falan silerken, tozları alırken. Bunu kullanacağız. Şu da bulaşık için lazım. Şu da fırını silmek için lazım. Ben temizliğime yavaş yavaş girişeyim. Temizlik bezlerimi de çıkarayım. Evet. En sonki videomda doğum gününde yorumlara kapalıydı çünkü müziği telif hakkına girdiği için, ya bilerek yaptım, montajlayabilirdim ama montajlamadım. Şimdi temizlikte de müzik açtığım için buraları çok hızlı bir şekilde geçiştireceğim ve farklı bir müzik koymak zorundayım. Yorumlara kapanmasın değil mi? Niye kapansın ki videomuz? Bana artık kolay gelsin. Saat tutmayacağım. Tahminimce 2-2,5 saatim alır. Çünkü banyonun duvarlarını falan da ovacağım. Şu gördüğünüz mutfağımın ters tavanını sileceğim mopla. Mop getirdim dün restorandan. Temizliğe başlayalım o zaman.
Yatak odamı bitirdim. Ama bir bitki çayı içeceğim. Mola vereceğim. Sonra mutfağa geçeceğim. <laughs> Masam hala duruyor. Utanıyorum evet şu anda. Öğlen oldu ve kahvaltı masam duruyor. Aslında hiç alışkanlığım değildir. Kahvaltıyı yapar yapmaz mutlaka toplarım. Bugün öyle denk geldi. Aslında karanfilli çayım da var. Hangisini içsem, bitki çayı mı, karanfilli çay mı? Karanfilli çay içeceğim. Evet, kararımı verdim. Bir fincan onu ayarlayacağım. Ondan sonra şey yapacağız. Yapacağız derken yapacağım. Daha fazla çekmeyeceğim. Çünkü video çok uzuyor. Bugün günümü bitirmek istiyorum. Çünkü günlük vlog tarzında çekmek istediğim için. Kayınpederimle Yusuf dışarı çalışıyor ama yansıma yapıyor, gözükmüyor. Neyse. Aras babaannesinde ben kışlık botlarımızı falan artık havalar ısındı. Onları makineye attım. Onlar yıkanıyor. Onları artık kaldıracağım. Evet, karantinada dışarı çıkma yasağı günümüz böyle geçiyor evde. Temizlik yaparak. Yani eminim her kadın aynı şeyi yapıyordur. Başka ne yapılabilir ki? Birbirimize gidip gelemiyoruz. Temizlik. Çocukla ilgilenme, kendinle ilgilenme falan. Saçım başım dağıldı. Bu arada lavabomu, banyomu, her yeri temizledim. Daha önce temizlik rutinlerimde banyo temizliğim olduğu için çekmedim. Ama yatak odam parladı. Her yer tertemiz oldu. Şurada şey yaptım. Takılarım var burada benim. İşte takı kutularım var. Onları bir yerleştirmek istiyorum. Azaltmak da istiyorum aynı zamanda. Çünkü ne bileyim artık yaş aldıkça, bir de anne oldukça ya da yoğun mu geçiyor bilmiyorum. Kombinime göre takılarımı takmıyorum. Arkada da eski vloglarımdan birini açtım. Ay, aslında şeymiş, eskiden daha çok eşimle, Yusuf'la vlog çekiyormuşuz. Tek başıma takılıyorum bütün vloglarda genelde niyeyse. Aslında istemiyor değil çıkmak ama ben çekmiyorum.
Bilemedim. Eskiden daha çok böyle Yusuf'la sohbet ediyormuşuz, kahvaltı hazırlıyormuşuz falan falan. Bazı vloglarımı o açtı, o başlattı falan. Neyse ben çayımı içeyim, azıcık soluklanayım, sonra mutfağa geçeceğim. Yerler her yer bitti, tozlar da bitti. Banyo ve tuvalet şu kapıdan itibaren burası temiz. Artık şuralara geçeceğim. Mop hazırladım. Onu şu tavanı sileceğim, söylemiştim size. Önce şu bulaşıklarımı falan yerleştireceğim. Elimde mi yıkayayım, makinede mi dizeyim? Makineye dizeyim. Elimde zaman kaybetmeyeyim. Öğlen yemeği de ne yapacağız? Bilmiyorum, bakacağız artık. Nohutum var. Belki nohut yaparım. Nohut yemeği yaparım. Allah'ım, Allah'ım. Arka bahçede bugün çıkarsam size göstereceğim güllerim artık böyle tam mevsimi. Gül zamanı, çiçek zamanı çıldırmışlar. Bahçede horozlar geziyor, tavuklar geziyor, ona bakıyorum. Gördünüz mü? Çiçeklerin arkasına kaçtılar. Bizimkiler çalışıyorlar ya bahçede. Birer kahve yapayım dedim. Yorgunluk kahvesi içsinler. Öğlen yemeği molası vermediler çünkü kahvaltıyı geç yapmışlardı. Kahvem de köpüklü güzel oldu vallahi. Aras eve geldi. Babaannesi dışarıda bahçede, ona da yaptım kahve. Ben de çay içeceğim. Şöyle köpüğünü dağıtayım.
O kahveden bize de yap da biz de içelim.
Size yaptım zaten.
Sen adam gibisin o zaman.
Adamın dibiyim ben zaten. Ne oldu Aras'cığım? Senin şikayetin ne aşkım?
Ne yaptın ne?
Kahve yaptım ama sana göre bir şey değil bu. Kahvemizi içtik. Şuraya kayınpederim salıncak yapmıştı. Çekmedim size onu. Güller olmaya başladı. Çiçekler ama tabii netlerse. Evet. Kapının önünde lavantamız açtı. O kadar güzel oldu ki artık dökülmeye de başladı. Şurada. Of. Hı. Lavantalar çıldırdı. O kadar güzel ki. Salkım salkım. Şu şekilde şuradan şöyle şey yaptık. Tel yaptık. Böyle uzasın o tarafa gitsin diye. Ay bizimkiler çalışıyorlar. Kahvemizi içtik. Az biraz hava aldım. Aras da biraz bahçede oyalanıyor. İlk daha temizliğimi bitirmiş değilim inanın ki.
Size serayı göstereceğim. Yapılışını çekmiştim ya. Artık turp, ondan sonra marul, şu tarafta nane var, maydanoz var, sarımsak, soğan, tere, roka, biber, domates salatalık ekti kayınvalidem. Şu tarafta domates salatalığımız var. Artık yeşilliklerden yemeye başladık. Şu böğürtlendi. Yukarıya meylettirmek lazım. Bunlar da çok hızlı bir şekilde meyve verir bu sene. Caneriklerimiz çıkmış ufak ufak. Onları da göstereyim. Çok ses vardı bahçede. En son erikleri gösterecektim. Gösteremeden içeri girdim. Aras yatağı bozmuş, onu düzelttim. Aa, çabuk mantı yapacağım. Kayseri mantısı. Çabuk mantı. Öğlen yemeğine değil de artık saat ikindiyi geçti. Onun açısından inanın daha mutfağı bitiremedim. Aygazımı sildim. Beyaz eşyalarımı sildim. Tavanımı sildim. En önemlisi. Şeyimi de sildim. Avizemi sildim. Tavanımı sildim. Bulaşıklarımı yıkayayım. Hava o kadar güzel ki hiç içeri girip iş yapasım yok. Ay, azıcık uzanayım. Oy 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 oy. Bu arada şey söyleyeceğim size. Erkek kardeşimin hanımı hamile. Ben hani ilk aylarında, ilk haftalarında söylemek istemedim. Biraz daha böyle tam hani yerini bulsun mu derler, şey olsun falan. Cinsiyeti de belli. Dün yani cinsiyeti de belliymiş. Dün gitmişler kontrole. Erkek kardeşimle gece konuştum. Ama bana da söylemediler. Sürpriz olacakmış. Annemlere falan da söylememişler. Benim gönlümden geçen erkek olacağı, öyle düşünüyorum. Çünkü genelde hani ne bileyim hissiyatım öyle ama isteğim, eğer ne istersin yeğenin için deseydiniz cinsiyeti, tabii önce sağlıklı olsun, hayırlı evlat olsun, dünyaya gelsin. Gerisi önemli değil ama kız isterdim yani, çünkü benim oğlandan sonra böyle bir kız sevmek, kızı süslemek falan, böyle bir hala, kız halası falan isterdim olmak ama hayırlısı olsun inşallah. Onu da buradan söylemiş olayım. Siz benim ailemsiniz artık, sizinle paylaşıyorum her şeyimi. 4. ayında şu anda. Kontrol edin gitmişler. Her şey çok güzelmiş, hareketliymiş. Cinsiyeti belliymiş. Bana da söylemediler dediğim gibi.
Cinsiyet belirleme partisi yapar mıyız, yapmaz mıyız? Hiçbir fikrim yok çünkü şu anda malum durumlar. Daha önce biz istemiştik aslında yapmak. Hem İbrahim'e bir sürpriz olsun hem bizlere. Hani Mihriban'la öyle bir sürpriz hazırlayacaktık ama görüyorsun işte her şey yasak. Orası ya dışarı çıkma yasağı var. Bir araya gelemiyoruz. Ondan dolayı herhalde bu partiyi hani cinsiyet belirleme partisini maalesef ki yapamayacağız. Artık ikincisine nasip olur inşallah diyeyim. Ay, bugün o kadar fazla çekim yaptım ki hepsini nasıl toparlayacağım bilmiyorum. Bir uzun vlogları da seviyorsunuz. Uzun da olsun istiyorum aynı zamanda ama editlerken falan böyle gerçekten çok zorluyor beni. <clears throat> Bir de bu şey, çocukları çok fazla göstermeme, işte çocukları teşvik edecek oyuncak, renkli şeyler göstermeme muhabbeti de çıktı. Onları da hep eliyorum videolarımda. Dikkat etmeye çalışıyorum telif yememek için. Yani videolarımız kapanabiliyor. Yoruma kapandığı gibi komple videoyu yayınlamaya da biliyor YouTube bazen. Ondan dolayı dikkat ediyorum şey yaparken, montajı yaparken. Neyse, çok çene çaldım. Evde ekmek yok. Ekmek için nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Şimdi mantıyla geçiştireceğiz ama akşama, yarın bunun kahvaltısı var. Daha koca bir önümüzde 1,5 gün var. Daha bugün de yarım gün sayabiliriz. Ay, hayırlısı olur inşallah. Tez vakitte şu hastalık tüm dünyadan böyle artık defolup gitse de insanlar normal hayatlarına dönse. Ama tabii bu hastalığın bizlere kattığı bir şeyler var. Ben artık gerçekten bazı şeylerin farkına vardım ki çok şanslıymışız. Her günümün, her özgürlüğümün, her elimizdeki imkanın farkına vardım. Binlerce kez şükürler olsun diyeyim. Rabbim tez zamanda bu hasta olanlarımızı, vakalarımızın da iyileşmesini, şifasını versin inşallah diliyorum onlara sağlık. Oy, kalkayım yemeği yapayım. Saçımın başımın dağınıklığı. Çamaşırlarımı asmaya arkaya geldim. Mantıyı koydum, o haşlansın. Geçenlerde bahçemizi motorla geçti kayınpederim, havalandırdı yani. Kırmızı dutlarımız olmaya başlamış. Onları göstereceğim birazdan size. Güllerim söylemiştim ya. Güllerimiz olmaya başladı. Bayılıyorum bu köşeye ya. Şunların bir de kokusunu gönderebilsem size keşke. O kadar harika ki. Üzüm yapraklarımız açmaya başladı. Bir aya kalmaz burası böyle komple üzüm salkımıyla kapanacak yapraklarıyla. Ayakkabıları yıkamıştım sabahleyin. Onları kuruması için buraya masaya dizdim. Bir sepet beyaz çamaşırım var. Beyaz çamaşırlarımı asacağım. Ondan sonra yemek faslı. Sonra da artık sizinle kapanışı yaparız. Dutlarımı göstereyim mi size? Kırmızı dut. Bakın olmaya başlamışlar.
Bu dut ağacı olduğu zaman Aras'ın ilk şeyi burası. İlk hedefi. Bu ağaçlar tabi dutlardan aşağıya sarkıyor böyle. Aşağıya sarktığı zaman da Aras'ın da boyu yetişiyor. Ay, bahçeli evin bakımı da zor oluyor. Tabii şanslıyız, meyvemizi, her şeyimizi bahçemizden alabiliyoruz. Yakında zeytinlerimiz de olur. 3 aya kadar zeytinlerimizi toplarız. Karşıdan evimin görünüşü. Dışının şey yapılacak, sidingi yapılacak. Evimin işleri biraz bekliyor. Her şey biraz da maddiyata bağlı. Sezon açılsın ki işlerimiz başlasın, evimizi de bitirelim, değil mi? Biz yemeğimizi yiyelim. Evet. Fırınlar ekmek hizmeti veriyorlarmış kapılara kadar. Bugün gerçi korna basarak da geçtiler ama biz yetişemedik. Usta fırından ekmeği getiremedi çünkü yasak biliyorsunuz, dışarı çıkamıyoruz. Akşam dağıtımına da geç kalmışız. Ekmeğin akşam dağıtımını duymadık. Korna bastırmış geçmişler. Biz yetişemedik daha doğrusu. Ne yapacağım? Biraz bulgur pilavı yaparım. Kemiğim vardı. Kemikli nohut yemeği yapacağım. Akşam yemeğini böyle geçiririz. Öğleni zaten öğlen ikindi arası mantı atıştırdık. Bugün yoruldum. Şu anda artık ezan okunmak üzere neredeyse, saat güneş battı. Saat 7 civarı. Şey yapacağım. Artık sizinle veda edeceğim. Ondan sonra işlerimi toparlayacağım. Montajlayacağım. Yetiştirebilirsem yarın sabah sizinle bir videoyu videom sizlerle yarın sabah olmuş olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın. Evinizde kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.